Hadi.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynamaya çalışmak bölüm 2'yi çekiyoruz. Oynayacağız işte. Oh yeah.
Evet.
Bugün daha çok daha enerjiyim.
Sizce hangimizin skin daha güzel? Esat'ınkisi mi benimkisi mi? Bence benimkisi.
Arkadaşlar bunu kozmetiklere bakarak yapmayın. Hani normal skinlere bakarak. Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Bence benimki daha güzel.
Yani bence benimkisi yani.
Ya yürü git kanka, ne seninkisi ya.
Evet. Yorumlara yazın hangimizinkisi daha güzel.
Ya yazın hangimizin skin'i daha güzel. Hangimizin karakteri daha güzel. Hatta öyle diyeyim. Aa, hadi hadi. Hani hepimiz biliyoruz ki muhteşem Esat'ın gerçek hayattaki yakışıklılığıyla skin'i birleşince muhteşem bir şey oldu da sarı bize açlıyor. Evet, sarı bize açlıyor.
Esat, skinini ben yapmadım mı?
Hayır.
Skinini ben yapmadım. Tamam, tamam. Evet ben yaptım onu.
<laughs> Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yalancı.
<laughs>
Emir sarı bize başlıyor diyorum. Sen hala neyin kafasındasın?
Tamam. O bir kişi alırsın sen onu. Anlamıyor musun? Ben elmaslara yol çektim.
İçimde iki kişi oldu ama.
Tamam geliyorum.
Craftwise.
Geldim.
Şuna bak ya. Get ready.
Ya gel.
Gel gel hele gel sen.
Artı görevli de var.
Sen hele gel sen hele gel sen hele gel. Ya gelmeye korkuyor işte. TNT'si varmış, lanet olsun.
Öldüm.
Öldü, hayır. Hayır. Ya Emir ikisini de ben mi öldüreceğim ya?
Ben öldüm. Ne yapayım Esat?
Ölmüyor bir can. Vur onu, vur onu, bir can, bir can. Emir. Dakika bir gol bir geberdik.
Esat lan.
Arkadaşlar bu Bedwars 2 bölümdü ya. İkinci bölümü çekiyoruz ya.
Esat var.
Ne?
Ben neredeyim? Baksana bir.
Neredesin lan? <laughs>
Görmüyor musun?
Gerçekten mi?
Görünüyor muyum dışarıdan?
Arkadaş yok. Ben bile göremedim oğlum içerideyken. Neyse arkadaşlar. Bu ikinci bölümü çekiyoruz ya. Üçüncü bölümü olacak bir de.
Hayır, üçüncü bölüm olmayacak.
Üçüncü bölüm olacak. 3 bölüm çekeceğiz. Üçüncü bölümü de final olacak. Finalde de kazanırız artık.
Yani lütfen.
Bir adam geldi de. Kanka kanka kanka.
Gördüm.
Gördü seni.
Görmedi beni.
Nasıl görmedi? Mal mı lan bu?
Görmedi. Görmedi.
Vallahi görmedi. <laughs>
F2 bas Esat. Bana F2 bas.
Yeah, bu fotoğrafı da acil çekmeliyiz. Şöyle yapayım. Lan o şey.
F5, F5, F2. Heh.
<laughs>
Dünyanın en iyi saklanma yeri. <laughs>
Dünyanın en iyi saklanma yeri. Bu videonun kapağı belli oldu.
Aa, başlığı buldum.
Bu videonun kapağı belli.
Esat başlığı dünyanın en iyi saklanma yeri başlık.
<laughs> Bedwars bölüm 2 dünyanın en iyi saklanma yeri.
Ah, gördü beni, görmedi beni.
<laughs> Kim? Kırmızı geldi bize. Böyle full demir seti var ve içeri geldi. <laughs> Çok iyi. Ah. Vur. La la.
Öldü.
<laughs> Kanka kırmızıların yatağı böyle sadece tahta.
Gelecek misin sen bana?
Kanka sadece tahta onların yatağı. Arkadaşlar karakterimi güzel yapmışım değil mi? Böyle hani böyle kanat manat ekliyorlar ya şöyle yani öyle havalı mavalı. Ben sevmiyorum.
Aa, kırmızı çok iyi.
Ben onları sevmiyorum arkadaşlar. Yeşil çanta ekleyebilirim de bu su yeşili. Ben pek sevmiyorum su yeşili.
Esat! Gel lan buraya. Aa, hayır tamam anladım.
Evet, o yüzden bunu ekledim.
İki kişi birlikte de aldıkları için yoksa ben onu aldım.
Şapka da güzel aslında. Hani bunu da takabilirdim ama yok yani. Ben öldü mü?
Evet.
Evet arkadaşlar 4 dakikalık bir videonun sonuna gelelim.
<laughs>
Rezil bir oynayış sergiledik. Bölüm 3'e gelecek. <laughs> Bay bay. Rezil bir oynayış sergilemekle birlikte bay bay.